Sekiz dedin mi gözümü açarım. Önce şöyle etrafa bir bakarım.
Erken kalkıyorsunuz, çok güzel.
Ha, erken kalkarım. Kahvaltımı zamanında isterim.
Tamam, ben hazırlarım buraya. Siz hiç merak etmeyin.
Ha. Sen yanında bir şey getirdin mi, eşya filan?
Ne gibi?
Hayır yani şimdi yatarken ne giyeceksin?
Ha, vallahi hazırlıksız geldim. Yok bir şeyim açıkçası.
Önemi yok. Bak içeride dolap var. Orada ne beğeniyorsan al giy. Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ olun size de. Ay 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 şöyle. Heh. Düz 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 düz. Alo Mustafa'm.
Neşem, iyi misin hayatım? Seni çok merak ettim. Her şey yolunda mı?
İyiyim iyiyim.
Neşe. Bak istersen geleyim alayım seni. Yani öyle iyiyim diye geçiştirme ne olur.
Yok yok Mustafa'm, almana gerek yok. Bir şey olursa ararım. Zaten Bünyamin Bey, ay yani kendisi mi diyeyim, babam diyemiyorum bir türlü.
Sen nasıl rahat hissediyorsan öyle söyle.
Ha, kendisi biraz önce yattı. Ee, ben de işte bir odada oturuyorum öyle, iyiyim ama yani. Aklım bende kalmasın.
İyi, güzel. Çünkü eve geldiğimden beri aklım sende.
Yok yok merak etme sen, bir şey olursa ben ararım seni.
Ara Neşem. Saat kaç olursa ara, tamam mı? Bak uyandırmayayım diye aramazsan çok kötü bozuşuruz ha. Zaten bütün gece uyumam ben.
Tamam ararım ben, ararım bir sorun olursa da. Ee, sen de öyle uykusuz kalma tamam mı? Yani bir zorla ayakta kalmaya falan çalışma.
Neşem, ne olur güçlü ol. Biz neler yaşadık, neler atlattık. Bunun da üstesinden geliriz. Her şey yoluna girer hayatım.
Tamam. İnşallah Mustafa. Hadi görüşürüz.